Burayı ben kapatırsam ben ne yapacağım? Çok şey bir cümle. Travmatik bir cümle. Çok insanı şeyden, yani tüylerim diken diken oldu. Anaokulu işletiyordu. Anaokulu işletiyordu. Önemli değil ne işletti ama böyle çok örnek var. Geçenlerde ben bir öğrencimin iş yerini kapattırdım. Kapat dedim. Bir çok akıllı bir kızcağız. Pet shop işletiyordu şeyde. Israrla sürdürmeye çalışıyor. Dedim sürdürme dedim ama onun öyle bir derdi yok kızcağızın. Hani işiyle bütünleşmemiş. Hobileri devam ediyor. Hatta hobilerini, arkadaşlarını ihmal ettiği için şey vardı, bir sıkıntısı vardı. Ayşe Hanım'ın o cümlesi bende şu duyguyu yarattı. Yani demek ki artık benliğini, değil mi? Kimliğini tümüyle işle özdeşleştirmiş. Ben burayı yok ki başka kutucuk yok. Şimdi burada 4 tane kutucuk olsa birinden vazgeçebilirsiniz değil mi? Niçin? Çünkü 3 tane daha sizi ayakta tutacak 3 kutucuğunuz daha var. Yani yaşam alanınız var ama tümüyle kapatırsanız ona da hak vermek lazım. Ama bu noktaya gelmemeliydi. Bu travmatik bir olay. Ve ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Yani istatistiki bir durum değil. Bugün, yani istatistik nedir? Bugün kurulan, istatistik şu. Bugün kurulan 100 işletmenin 10 yıl sonra 10 tanesi hayatta kalacak. Bugün kurulan 100 işletmenin 30'u ilk bir yıl içerisinde batıyor. Sonraki 4 yılda 20'si batıyor, kapanıyor. Sonraki 4 yılda da 40'ı kapanıyor.